Merhaba arkadaşlar. Bugün size petunyalardan bahsetmek istiyorum. Petunyalar evlerde çok yetiştirilen en güzel süs bitkilerinden bir tanesidir. Ana vatanı Güney Amerika'dır. Patlıcangiller Solanaceae familyasına aittir petunya çiçekleri. Bunlar saksıda yetiştirdiğimiz petunyalar. Petunyaların çok çeşidi olmakla birlikte bizde olan geleneksel tohumu alınabilen kokulu petunyalar. Gerçekten çiçek arsızı bir bitkidir. Çok kolay yetişir. Günde en az 6 saat gün ışığına ihtiyaçları vardır. Petunyalar güneşi çok sever. Yarı gölge ortamlarda çok iyi gelişmezler. Petunya yetiştirirken kesinlikle güneş alan bir ortamda yetiştirdiğinizden emin olmalısınız. Bunlar Petunia atkinsiana veya Axillaris olarak kaynaklarda geçiyor. Bazı hibrit petunyalar gibi alacalı, süslü falan değil ama tek renk, yani düz renklerden oluşuyor. Pembe, beyaz gibi renklerden oluşuyor. Ama tohum alınabiliyor, kokulu. Şu an en yoğun kokulu olan tür bizdeki tür. Çünkü ben kokulu çiçekleri seven bir insan olarak bu petunyaları her sene yetiştiriyorum. Hiç yeniden ekmeme gerek kalmıyor. Belli bir süre sonra geçen çiçekleri tohuma dönüşerek, tohum kapsülleri oluşturarak bunlar saksının dibine dökülüyor. Hatta hiç almama gerek olmuyor. O saksının dibinden yeni petunyalar çıkmaya başlıyor. Gerçekten çiçek arsızı bir bitki bu. Bunlarla ilgili daha önce de bir video çekmiştim kısaca. Tohum kapsüllerini göstermiştim. Petunyadan tohum nasıl alınır? Bununla ilgili bir videom vardı.
Bunlar da diğer petunyalarımız. Bunlar geleneksel değil tabii ki. Tohum yapmayabiliyorlar. Daha iri çiçekli bunlar. Özellikle akşam saatlerinde kokmaya başlıyorlar. Tütün çiçekleri gibi. Tütün çiçekleriyle akrabadır petunyalar. Parkların, bahçelerin, peyzaj alanlarının en çok tercih edilen çiçeklerinden bir tanesidir petunyalar. Petunyalar aşırı sıcaktan da korumalısınız. Çok sıcak olursa, yani kavurucu sıcaktan etkilenebilirler. Petunyalarda buna kesinlikle dikkat etmek gerekiyor. Havadar ortamları severler. Yani petunya aslında iç mekan bitkisi değildir. İç mekanda çok iyi yetişmez. Havadar ortam ister. Açık balkonları ister. En azından yarı havadar olması lazım. Burası yine biraz hava alıyor. Öyle olmazsa ne olur? Küllenme, mantari hastalıklar, fusarium adına kök hastalıkları var. Bunlardan oluşabiliyor. Özellikle küllenme, yani İngilizce powdery mildew diyorlar. Bu hastalığa yakalanabiliyor. Bizde küllenme hastalığı oluyor. Ama biz bunu kabartma tozu, 1 litre suya 1 çay kaşığı kabartma tozu ekleyerek karıştırıyoruz ve püskürtücü yardımıyla yapraklarına püskürtüyoruz. Bu şekilde küllenme sorunu çözülüyor. Dediğim gibi çok güneş almaz, havadar bir ortam sağlamazsanız petunyalara, petunyalarınız çok sağlıklı gelişmez, hastalığa yakalanabilir. Tütün çiçeklerinde bu sorun olmuyor. Külleme hastalığı sorunu. Ama petunyalarda sık rastlıyorum. Yaprakları biraz jölemsi bir yapıda olduğu için çabuk hastalanabiliyor petunyalar. Dediğim gibi suya hemen hemen 1 litre suya 1 tatlı kaşığı diyelim. Tatlı kaşığı büyüklüğünde oranında kabartma tozu koyup çalkalarsanız ve bir fıs fıs yardımıyla yapraklarını püskürtürseniz bu sorun çözülüyor. Eğer bunu yapmazsanız bu yayılıcı bir hastalıktır. Yaprakların uçlarından başlar ve köklere doğru gider. Sonra çiçeği kaybedersiniz.
Bu şekilde petunyalarınızı koruyabilirsiniz. Petunyalar tohumdan ve çelikleme yöntemiyle de yetiştiriliyor. Ama bizimkiler gerçekten çok arsız bir bitki olduğu için hiç gerek kalmıyor dediğim gibi. Kendileri sürüyorlar tohumlarından. Eğer hibrit bir türe sahipseniz, yani tohum üretmiyorsa petunyanız, ne yapabilirsiniz? Çiçeksiz dallarından bir tanesini koparıp alt dallarını alt yapraklarını temizleyip çelikleme yapabilirsiniz. Bunu toprağa dikip köklenmesini sağlayabilirsiniz. Tohum üretmiyorsa o şekilde çoğalabiliyor. Ama bizimkilerin tohumları alınıyor genelde. Kendiliğinden tohum yapıyor. Dediğim gibi mis gibi de bir kokusu var bu petunyaların. Burada bodrum papatyalarımız var. Bunlarla ilgili de video çekmiştim. Pembe renkli petunyamız, açık pembe. Bunlar hep tohumdan yetiştirdiğimiz petunyalar. Kendi kendine çoğalan petunyalar. Petunyaların tohumdan yetiştirilmesiyle ilgili, tohum ekimi ile ilgili sormak istediğiniz varsa cevaplayabilirim. Çünkü uzun yıllardır petunya, tütün çiçeği gibi bitkileri yetiştiriyorum. Şu an petunyalarda tohum kapsülü yok ama kapsülü tütün çiçeklerinde oluşmaya başladı. Örneğin şunlar petunyalarda da aynıdır. Bunlar zaten akrabadır birbirleriyle. Bunlar sarıya döndükten sonra, kuruduktan sonra çok küçük minik tohumlar oluyor. Bu tohumları saklarsanız, toprağa ekerseniz çok rahat çimleniyorlar.
Petunya ve tüm tütün çiçeklerin tohumları aynıdır. Aynı büyüklüktedir. Ekimleri de aynıdır. Toprağın yüzeyine ekersiniz, gömmezsiniz. İngilizce kaynaklarda ve birçok kaynakta petunya tohumlarının üzerinin gömülmemesi gerektiği söyleniyor. Yani toprağa tuz eker gibi ekiyorsunuz hazır topraklara. Daha sonra nemlendiriyorsunuz. O kök yapıyor ve çimleniyor. Biz bu şekilde üretiyoruz tütün çiçeklerini. İngilizce kaynaklarda they need light to germinate, yani ışığa, çimlenmek için ışığa ihtiyaç duyarlar ve surface sow, yüzey ekimi önerilir petunyalarda. Çok güzel bordür, saksı bitkileridir bunlar. Saksıya çok uygundur. Ama dediğim gibi 6 saat direkt güneş ve havadar bir ortam sağladığınızdan emin olun. Bir de budamaya çok iyi karşılık verir petunyalar. Yani petunya ektiniz, büyümeye başladı. Örneğin şu petunyada görüldüğü gibi budamadık. Bundan dolayı biraz boyuna verdi. Eğer ilk sürgünlerini koparırsanız, ilk gelişen sürgünlerini ortadan, bu daha dallı kollu bir çiçek olacak. Yani sağından ve solundan sürgünler vermeye başlayacak. Bu da daha çok çiçeklenmesi anlamına geliyor. Petunyalarınız büyürken kesinlikle bir 10-15 santim olduğu zaman ilk sürgünleri kopartın. Bunun çok faydasını göreceksiniz. Daha kompakt, daha derli toplu, daha çok çiçekli, daha çok yan sürgünü olan petunya elde etmiş olursunuz bu yöntemle. Petunyalarla ilgili anlatmak istediklerim bunlar. Umarım bu video faydalı olmuştur. Petunyalarla ilgili aklınıza takılan herhangi bir soru olursa sorabilirsiniz. Yorumlarda bahsedebilirsiniz.
Bu videoda size petunyalarla ilgili bilgi vermek istedim. Bir de sulamasından bahsedeyim, onu atlamayalım. Petunyalar sularken nemli kalmasına özen gösterin. Susuzluğa biraz dayanıklıdırlar ama çok susuzluğa da dayanıklı değillerdir. Toprağın hafif nemli kalmasından hoşlanırlar. Yani çok kurutup bekletmeyin, sardunyalardaki gibi iyi olmaz. Düzenli sularsanız daha iyi olur. Her şey için çok sağ olun izlediğiniz için. İyi günler dilerim.